Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde buton ile buzzer'dan ses çıkarmayı öğreneceğiz. Biraz geçenki dersimizi andıracak. Geçenki dersimizde buton ile led yaktık. Bu dersimizde buton ile buzzer'dan ses çıkartacağız. Buton bağlantısı nasıl olduğunu tekrar bir daha bir hatırlayarak başlayalım dersimize. Ama önce biliyorsunuz Arduino breadboard karşımıza ilk geldiğinde yaptığımız şey neydi? 5 volt, 5. sıra 5 volt artıya, 6. sıra GND eksiye hemen bağlantımı önce bir gerçekleştiriyorum. Buna elimiz alışsın. Şimdi yine 4 bacaklı buton. Ne yapıyordum? İkisi solda ikisi sağda olacak şekilde breadboard'umun tam orta noktasına butonumu yerleştirdim. Peki butonda hangi direnci kullanıyordum? Bizim iki tip direncimiz vardı. Kullanmamız gereken direnç butonda kahverengi, siyah, turuncu, değil mi? Peki kahverengi, siyah, turuncu direnci mi? Butonun alt hizasına gelecek şekilde bağladım. Direncimin diğer ucu neredeydi? Aşağılarda bir yerde. Peki butonumun üst bacağını nereye bağlamam gerekiyordu? Butonumun üst bacağını, yani bu üst bacağın hizasına bir tane jumper takıp bunu nereye bağlamam gerekiyordu? Artıya. Peki direncimin alt bacağını nereye bağlıyordum? Direncimin alt bacağını her zaman eksi kutbuna bağlıyordum. Ve son olarak butonun alt bacağı ile direncin üst bacağının kesiştiği hizaya, yani şuraya, değil mi? Butonun alt bacağı, direncin üst bacağı kesiştiği hizaya bir tane jumper taktım. Bunu da sayısal pinlerden birine gönderdim. Peki gelelim buzzer'a. Çocuklar, buzzer'ı da LED'de olduğu gibi bir bacağı diğerinden daha uzun. Uzun bacak yine her zaman olduğu gibi artı, alt bacak eksi. Peki buzzer'ı şu şekilde bağlıyorum. Yine uzun bacak üstte, kısa bacak alta gelecek şekilde buzzer olduğunu anlayın. Şöyle yuvarlak yapayım. Buzzer'ımız ses çıkartan bir aletti, değil mi? Evet, uzun bacak üstte, kısa bacak aşağı gelecek şekilde breadboard'uma taktım. Burada dirence gerek var mı? Yok. Yani isterseniz yine LED'de olduğu gibi turuncu, turuncu, kahverengi direnci isterseniz kullanabilirsiniz ama buzzer'da buna gerek yok. Çünkü enerjiyi destekliyor.
Uzun bacağın hizasına bir tane jumper taktım. Uzun bacağın hizasına bir tane jumper taktım. Bunu artıya, kısa bacağın hizasına taktığım jumper'ı da eksiye gönderirsem LED'de ilk örneğimizde olduğu gibi uzun bacağı artıya, kısa bacağı eksiye gönderirsem ne olur? Doğrudan çalışır değil mi? Yani ben USB'den elektrik verdiğim anda Arduino'ya doğrudan o buzzer'dan ses çıktığını görürüm. Ama ben ne istiyorum? Butona bastığım zaman buzzer'dan ses çıkmasını istiyorum. Öyleyse ne yapacağım? Doğrudan artıya değil de sayısal pinlerden birine bağlayacağım. Mesela 9'a bağlayayım. Evet. Uzun bacağı doğrudan artıya bağlamadım. Nereye gönderdim? Sayısal pinlerden, yani dijital pinlerden 9'a gönderdim. Peki direnç kullanmadığımız için, gerek duymadığımız için dirence kısa bacağı doğrudan nereye göndereceğim öyleyse? Eksiye, değil mi? Yani kısa bacağın hizasına bir tane jumper taktım. Bunu da eksiye bağladım. Evet, tekrar hemen bir daha şu şemamıza bakalım. Buton bağlantısını yaptık. Butonun alt bacağının hizasına kahverengi siyah turuncu direncimi taktım. Diğer ucu aşağıda. Butonun üst bacağının hizasına jumper bağladım artıya. Direncin alt bacağının hizasına jumper bağladım eksiye. Butonun alt bacağıyla direncin üst bacağının kesiştiği hizaya jumper'ımı bağladım. Sayısal pinlerden 3'e gönderdim. Sonra uzun bacak üstte, kısa bacak aşağı gelecek şekilde yine buzzer'ımı breadboard'uma yerleştirdim. Uzun bacağın hizasına bir jumper takıp bunu 9'a bağladım. Son olarak kısa bacağın hizasına da bir tane jumper bağlayıp bunu da nereye? Eksiye gönderdim. Evet, bağlantı şemamız bu kadardı. Şimdi kodlar ve devre şemasını Arduino üzerinde göreceğiz ve devremizi çalıştıracağız.
Buton ile buzzer'dan ses çıkarmanın devre şemasını gördük. Şimdi bu devre şemasını nasıl kuracağız? Ona geldik. Yine Arduino'm elime ilk geçtiğinde yapmam gereken şeyi hemen yapıyorum. 5. sıra 5 volt yani artıya, 6. sıra veya 7. sıra fark etmez GND eksi sütununa bağladım. Buton bağlantısını yaparken bacaklar içeriye doğru bakacaktı. Toplam 4 tane bacağı vardı. Ve breadboard'un tam ortasına takmam gerekiyordu. Evet. Butonda kullanmamız gereken direncimizin rengi neydi? Kahverengi, siyah, turuncu ve bunu butonun alt bacağının hizasına takıyordum. Diğer bağlantılarımıza geçelim. Butonun üst bacağını artıya, Direncimizin alt bacağını eksiye, butonumun alt bacağı ile direncimin üst bacağının kesiştiği hizaya bir tane jumper takıyorum. Bunu da sayısal pinlerden 3'e gönderiyorum. Evet. Butonun üst bacağı artı, direncin alt bacağı eksi, butonun alt bacağı ile direncin üst bacağının kesiştiği hizayı da bir tane jumper'la 3 sayısal pinle bağladım. Şimdi sıra buzzer bağlantısına geldi. Buzzer dediğimiz parçanın hangisi olduğunu biliyorsunuz. Şimdi buzzer'ın bir bacağının diğerinden daha uzun olduğunu görüyorum. LED'de olduğu gibi. Nasıl ki LED'de uzun bacak artıysa kısa bacak eksi ise burada da durum aynı. Uzun bacak artı kısa bacak eksi ve yine ben uzun bacak üste kısa bacak alta gelecek şekilde takıyorum. Buzzer'ımın üst bacağı yani uzun bacağın hizasına bir tane jumper taktım. Bunu eğer ben artıya takarsam, hatırlayın LED'de artıya taktığımda direncin alt bacağında eksiye taktığımda ne oluyor? Doğrudan yanıyordu. Eğer ben burada da uzun bacağı artıya kısa bacağı eksiye bağlarsam ne olacak? Doğrudan ötecek. Ama ben ne istiyorum? Butona bastığım zaman ötmesini istiyorum buzzer'ın. O zaman artıya değil sayısal pinlerden birine bağlayacağım. Ben 9'a bağlantısını yaptım. Şimdi burada direnç kullanmamıza gerek yok. Tekrar söylüyorum. Kullansak da olur. Eğer kullanırsak kullanmamız gereken direnç rengi nedir? Turuncu, turuncu, kahverengi, yani LED'de kullandığımız direnç. Ama buzzer bu enerjiyi destekleyen bir parça olduğu için direnç takmıyorum. Direkt kısa bacağın hizasına bir tane jumper taktım. Bunu eksi sütununa bağlıyorum. Tekrar bir daha görelim. Buzzer'ımın uzun bacağının hizasına bir tane jumper taktım. Bunu 9 sayısal pinle gönderdim. 9 sayısal pinle. Kısa bacağın hizasına bir tane jumper taktım. Bunu da nereye gönderdim? Eksi sütununa gönderdim. Evet, şimdi kodlara geçelim.
Buton ile buzzer'dan ses çıkartmanın kodlarına bakacağız. mBlock programını çalıştırıyorum. Robotlardan Arduino programı ve kontrol bloğundan sürekli tekrarlayı hemen alt alta koydum. Eğer ben butondan bahsediyorsam iki durum vardı. Buton ya basılıydı ya da basılı değildi. Bu nedenle eğer iseyi değil, eğer ise değilseyi kullanıyordum. Yani buton basılı ise ne yapacak, değilse ne yapacak? Butonun basılı olup olmadığını bir eşitlikle gösteriyordum. Buton basılı ise Biz 3'e bağlamıştık butonumuzu. 3 sayısal pinle okuyordu. Eğer 1'e eşitse buton basılı demekti, değil mi? 3 sayısal pinle okudu. 1'e eşit mi? Diyelim ki eşit. Yani buton basılı. Ben 9'a bağlamıştım. Bakın burada zaten sesle ilgili bir tane komut var. O da şu. Bunu aldım. 9 ses tonu pini C4 notasına yarım vuruş çal diye bir komut. Bunu isenin altına koydum. Eğer 3 sayısal pini 1'e eşitse, yani buton basılı ise 9 ses tonu pini C4 notasına yarım vuruş çal. Bunu isterseniz C4'ü değiştirebilirsiniz. Bakın burada bir sürü ses seçenekleri var. Peki değilse, buton basılı değilse ne yapsın? Bu sefer de 9 sayısal pinindeki buzzer hiç çalmasın. 0 diyorum. Yani burada yarım vuruş çalacak, burada hiç çalmayacak. Evet, kodlarımız bu. Yine bağlana gelip seri porttan hemen COM seçimimi yaptım. Seri port bağlandı yazısını gördüm. Buraya çift tıklıyorum ve birazdan butona bastığımda ses çıktığını göreceksiniz.